Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dude Theft Wars oynayacağız. Çok like gelirse multiplayer'e girip silahlı adamların kellesini alacağım. Hadi başlayalım. Oğlum ben şunlarla oynamak istiyorum abi, açamadım İngilizcem. Bu kadar İngilizce, biz üçüncü sınıfız. on, on, on birinci ünitedeyiz daha biz. Tamam lan başlayalım. Ha başlayalım. Selamun aleyküm. Çıkalım şöyle dışarı. Oh oh para biz üç yüz doksan dokuz lira mı? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dünyayı mahvedeceğiz. Ve hadi şuradan bir araba çıkartıp geliyorum ben. Dur, şurada araba var mı? Aa patatesçi, domatesçi. Bugün her yeri birbirine katacağız. Biliyorum ben. Gel lan buraya. Ananı. Oo. Oo. Bayıldım lan. Hadi gelin bir Luna Park'a gidelim. Arkadaşlar birbirini şu hiç sevmez. Ne oluyor lan? Hadi şimdi silahçıya gidelim. Birinden araba almam lazım. Aha. Çok iyi olur bu araba. Silahçıya gidelim, silah alalım. Pata pata patatesçi. Doma doma domatesçi. Pata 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 patatesçi. Allah. Bir bakayım neredeyim. Tamam ben neredeyim? Şuradan döneceğiz. Ben pata pata patates. Ben zaten direkt silahçıya yaptım. Pata pata patatesçi. Hadi gidelim. Ortalığı birbirine katacağız. Şuradan dışarı. Şuradan. Çık. Beleşe ala alamıyorum ki. Beleşe alabilsem ben de beleşe alacağım. Bombalar. Bana silah lazım.
Bir tane pistol yüz elli lira olmuş lan. Shotgun bin lira. iki bin sekiz yüz. Shotgun bin lira ya. beş yüz lira. Yok, bana pistol lazım. Tamam. Diğerleri mermi alayım. Versene lan mermi. Hocam bu mermi vermiyor. Abi mermi vermiyor. Bir dakika, mermisi var mı bunun? seksen sekiz var. Ben daha fazla mermi almak istiyorum. Ya mermi versene, param var benim. He, almışım zaten. Versene lan mermi. Oğlum bugün her yeri birbirine katacağız. Mermi ver bana. Ağzına ederim bak. Bak bombayı yapıştırdın mı? Allah, kaldık valla ortada. Ver lan şunu. Mermi ver mermi. Tamam mer. Aman ben gidiyorum ya. Sopayla da adamları döverim ben. Hadi ilk önce burayı birbirine katalım.
You need to grow up. Wait a minute. No. No.
Hadi gelin polis merkezine gidelim. Ama neyle? Benim burada arabayı park ettiydim ben. Araba nereye gitti? Aa, şuradaki arabayı çalak. Aa, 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 aa. Hadi görüşürüz. Drift çekmeye gidiyorum ben. Tamam arkadaşlar. Şuradan geç karşıya. Polis istasyonuna gideriz. Zort diye zort diye ederiz. Dur bir bakayım neredeymiş polis merkezi. Oğlum polis merkezinden bayağı bir uzaklaşmışız biz. Kim bilir nerede lan? Bayağı bir uzaktayız. Neredeyim? Ta ben diğer şehirdeyim. Diğer şehirde neredeyim? Anlamadım. Allah! Evet, hemen şuranın yanındayım. Evet. Aşağı dö dönebilirsek olur.
Pata pata pata. Şam adamı. Oğlum yine geldiğimiz yere geri mi döndük lan? Onu. Tamam abi, bir şey yapmadım abi. Her şeyi bunlar yaptı. Silahçıya geri döndük. E bir şey değişmedi. He, şimdi değişti. Lan oğlum bu sefer de havalimanına geldik. Polishaneyi ilk gördüğümde hemen geri çekeceğim. Allah yürü. Atla. Ha, çok güzel. Arabayı park ettik. Şimdi şu polisleri atlatmamız lazım diyeceğim de. Polisler mi? Polishane değil mi lan bura? Aha. Nerede lan buranın görevlisi? Oğlum donutu yemişsin bırakmışsın burada ya. Şimdi küflenir müflenir. Kanka sizi vurayım mı? Silahım var. Sıktım ama bir işe yaramadı. Tamam. Ya. Yok ya. Hiçbir şey anlamadım lan. Buraları geç, skip. Bana bir yeri işaretlemiş. Hadi gidelim. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ben ya. Arkadaşlar e, ezan okunuyor, benim namazımı kılmam lazım. Aa, SWAT aldık gidiyoruz. Arka sokaklarda ben komiser Hüsnü. Veysel abi görse kabarır. Allah ezan okunuyor. Ne kadar olmuş? sekiz dakika olmuş. Tamam. dokuzda bırakırız. Veysel, Veysel abi görse kabarır göğsü. Ya boş ver ya. Bu sanki delilik oluyor. Videoda delilik yapacağım dedim. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi asıl delilik. Allah ne oluyor lan, bir yeri işaretledim. Bütün evlerin bahçesine bir bombe, iki bombe, üç bombe. Aa. Arkadaşlar, ha, öldüm zannettim bir an. Duru duru duru. Plan ne oluyor lan?
Hadi lan. Benim de büyük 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 dedem LeBron James lan. Bu e, LeBron James lan benim dedem. Ne diyorsunuz oğlum siz? Benim dedem LeBron James'ti. Oğlum bak şunu atacağım lan. Yürü git ama. Yürü git lan. Neyse onu atamıyorum. Lan tamam ben çıkıyorum. Saniyenin bitmesi mi lazım illa? Allah. Al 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 al. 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 Bir tane. Bir tane sektirdik diye sen bir şey mi oldu? Son üç saniye, iki saniye, bir saniye. Hadi ben gidiyorum. Aa on, on lira kazanmış. yüz yetmiş altı liramız olmuş. Arkadaşlar hadi bir şey yapak. Arabada bunlara çarpsın. Parayı ver. Para nereye gitti? Paran yok mu lan senin? Şurada biri çarptı. Haydi ben parayı alayım. E vallahi ben çarpmadım. Ben çarpsaydım şimdi hapishanenin dibini boy bırakayım çarptılar. Al olsun beleşe para. Duru du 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 duru. Hey adam. Al şu zaten dans ediyor. Al benim dansımı et lan. Kapat şunu. Kardeşim evet böyle çok iyi gidiyorsun. Adamın kafaya sıktım adamın hiçbir şey. Al. Headshot. Bakın Allah polisler geliyor. Kaç. Polisler gelsinler vururum ki. Tamam daha ezan bitmemiş. Hadi lan gelsenize. Gücünüz mü yetmedi lan polisler? Korkuyorsunuz mu? Korkuyorsunuz mu oğlum? Al. Yaprağından vururum bunu da. Polisler nerede hani? Escaping dedi. Polisler gelmedi. Amına. Canımı çok sıktı bu. Hmm.
Hmm. Hayda, hiçbirine isabet ettiremedim ya. Lan polisler nerede? Herkesi silahla mı sıkayım illa? Herkesi döveyim mi illa? Hmm, herkesi sıkayım mı? O zaman şuna da sık. Nereye geliyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun? Al lan. Al. Al. Hala polisler nerede? Ben zaten buradan sıkıyorum. Bu gerizekalılar kaçsın ya. Kaçsın kaçsın dursun. Allah! Ne önüme çıkıyor lan? Kimsin oğlum sen? Tekerleklerinizi sıkarım valla. Bu arada ben birazcık daha sıkayım. Polislerin gelmesi için her şeyi yapacağım oğlum. Hı. Hı, hı, hı. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Çıktı çıktı.